Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için Hande Erçel'in sürpriz minisi gören şaşırdı kaldı arkadaşlar. E, fermuarın açtığı iddialı pozunu verdi. Kerem Bürsin'in biricik aşkı yine çok konuşuldu. Hande Erçel oyunculuğunun aynı sıra Kerem Bürsin ile yaşadığı aşkla da sık sık gündem olmuştu. Sosyal medyaya yayınlandığı pozları da çok konuşulan Erçel yine adını söz ettir, ettirecek bir paylaşım imza attı arkadaşlar. Ee, Hande Erçel güzelliğiyle sürekli e, tüm magazin dünyasını konuşturuyor. Hayranları sürekli Hande Erçel'i farklı farklı kıyafetlerde görüyor arkadaşlar. Hande Erçel'in sürpriz minisi gören şaştı kaldı. E, meslektaşı Kerem Bürsin ile mutlu bir birliktelik sürdüren ünlü oyuncu Hande Erçel sosyal medya hesabını yayınlandığı son pozlarını magazin gündemine bomba gibi düştü arkadaşlar. Anında Hande Erçel ile ilgili tüm detayları, videoları izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kanalımda olsun. Hoşça kalın.